yirmi altı Ocak iki bin yirmi beş Pazar. Bu yılki Gelidonya Kekova Çıralı turumu ilk rotası burası. İki T C arkadaşlar geliyor. Hey be! Evet, bir tane, bir tane daha var.
Bir daha geliyor. Birisi de geliyor.
Evet. Nedense her bu üçüncü gelişim. Her geldiğimde bir tane illa crossçu arkadaşlara denk geliyorum. Evet, çok önceden planlamıştım. Yaklaşık bir, bir buçuk ay önce.
Bir daha geliyor.
Kalacak olduğum yerler vesaire.
Bir kişi daha geliyor.
Bir tane başkaları da varmış. Dahası var. Oğlum nasıl geliyor öyle? Amına. Ay, ay. Nasıl indin orada mübarek? Oğlum adam şuradan saniyesinde indi yala. Evet, kameradan çok şey görünmüyor ama adamlar orada inmesi neyse de çıkılır da ben her zaman inmeden korkmuşumdur. Evet. Gençler için macera devam ediyor. Şöyle
Mesafe iki kilometre, süre kırk üç dakika elli yedi saniye, son bir kilometre boyunca ortalama hız iki virgül otuz üç kilometre olarak kaydedildi. Şu anki kalp atış hızı yüz yirmi üç nabız bölü dakika.
Evet. <laughs> İyi denk geldi. Burası Kumluca. Şurası Finike. Şu buruna doğru olan yer. Arkaları da Demre tarafları. Gelidonya Feneri'ne az kaldı. Hemen şu çam dalının arkasındaki üç tane arka arkaya olan küçük adalar. Güzel hava, çok ideal. iki kilometrelik bir yürüyüşün ardından geldik. iki kilometreden sonra zaten yaklaşık bir yüz metre falan var fenere. Fener'de işte burası. Önce şu adaları göstereyim. Sonra da işte burası. Son üç yıldır her yıl geliyorum buraya. Yani bu üçüncü gelişim. İlk gelişimde kızımlaydım. İkincisi yalnızdım. Üçüncüsünde eşim de var yanımda. O da burada geliyor. Biraz tempomu ona göre ayarlamaya çalışıyorum ben de. Evet, burada yürüyüş bir ekip varmış.